Doğal Rota'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yayladayız. Yayla videomuzu çekeceğiz. Orman yürüyüşü, orman yolu. Çeşitli ağaçları, bitkileri, doğayı çekeceğiz. Sizlerle bu videoyu paylaşacağım. İzlemeye devam edin beni. Evet, doğada çok farklı şeylere denk geliyoruz. Evet, bir çınar ağacına sarılı. Eskiden bunu kurutup tütün olarak kullanıyormuşlar. Eski ta dedelerim zamanında. Gerçekten farkını ortaya koyuyor. Evet, piknik alanını gezmeye devam ediyorum. Çeşitli masalar kurulmuş. Piknikçilerin uğrak yeri burası. Bu gördüğünüz su çok soğuk. 15 saniye elinizi içinde tutamazsınız. O kadar soğuk ki. Ve uygulamalı olarak gösteriyorum size. Gerçekten çok soğuk.
Evet, çınar ağaçları meyve vermeye başlamış. Bunlar yaklaşık 2-3 ay sonra meyve vermeye başlıyorlar. Gürgen fıstığı deniliyor bizim burada. Yani çınar ağacı. Eylül'ün sonunda bunlar dökülüyor ağaçların diplerine ve yeniliyor. Fazla yenildiği zaman baş ağrısı yapıyor. Bunda ayrı bir not geçeyim. Evet, burada bir ağaç kovuğu buldum. Şu an içindeyim. Gerçekten çok rahat sığıyorum ben. Üstü açık. Üstü bayağı gidiyor ama. Bir de size şöyle göstereyim. Bayağı. Ben rahatça sığıyorum içine. İçerisi bayağı geniş, korunaklı ama. Gerçekten ormanda kalırsanız, dağda kalırsanız böyle bir yer eviniz olabilir. Ormanda çok keşif yapabileceğimiz çok fazla bir şeyler var. Pek fazla şeyler var. O da bunlardan bir tanesi ağaç kovuğu. Ağaç kovuğu bayağı bir geniş, kullanışlı. Yağmurda falan kalırsınız. <laughs> Denersiniz. Evet, çıktığım yer burası.
Aslında doğa bize her şeyi sunuyor. Önemli olan bizim kullanmamız onu. Kullanışlı bir şekilde. Evet. Videomuza devam ediyoruz. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Sarıkaya mevkisindeyim. Burada uçsuz bucaksız ormanlara hakim. Şu anda çamlığın içindeyim. Çam kokusu hakim. Ve piknik alanına sahip burası. Ve manzarası eşsiz. Ve yaban hayatıyla iç içe burası. Tamamen doğada gizli bir cennet. Evet, kuşburnular da olgunlaşmış. Evet, karşılaştığımız manzara tamamen organik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Orman yürüyüşü, orman doğa sporumuzu yaptık. İyi seyirler.